Merhabalar. Fenerbahçelilerin en fazla merak ettiği iş transfer kuşkusuz ki Ferdi Kadıoğlu'nun takımda kalıp kalmayacağı. Bugün e, sosyal medyada ağırlıklı olarak e, Borussia Dortmund'dan Ferdi Kadıoğlu'na ciddi bir teklif geldiği duyuldu. Ve tabii ki Fenerbahçelilerin hemen bütün e, dikkatleri bu doğrultuda işledi. E, Fenerbahçe taraftarı tabii Ferdi'yi çok seviyor ama e, Avrupa çapında bir futbolcu olduğunu Ferdi'nin e, hepimiz biliyoruz. iki bin on sekiz yılında geldiği Fenerbahçe'de çok büyük bir aşama kaydetti. Kendisi de zaten söyledi iki kat büyüdüğünü, hem e, kas yapısının hem yaşının e, oldukça Fenerbahçe'de geliştiğini e, bizlere açıkça söylemişti Ferdi Kadıoğlu. Bu çerçevede bakıldığında Fenerbahçe'de çok unutulmaz günler geçirdiğini söyleyebiliriz. E, tabii bunun ardından milli takım tercihi de oldu. Hollanda mı, Türkiye mi, hangisini tercih edeyim diye bir e, süre bocalasa da Türk milli takımını seçti, doğru olanı seçti. Ee, babasının ana vatanını seçti. Tabii ki e, böyle olması bekleniyordu ama kısa bir tereddüt geçirdi açıkçası. Bunun ardından e, Türkiye'yi seçti ve milli formayla da çok başarılı maçlar çıkarttı. E, zaten cumartesi günü de ondan çok büyük şeyler bekliyor bütün Türkiye. E, tekrar transfer konusuna gelecek olursak Borussia Dortmund'un teklifinin e, bandı ne kadar olacağı henüz tam net değil. Ancak e, ben Ferdi Kadıoğlu'nun E, vergileri de düşündüğü zaman Fenerbahçe'de aynı e, aşağı yukarı aynı parayı alacağını e, tahmin edebiliyorum. Ama tabii Borussia Dortmund demek bir level üst demek. Yani Avrupa'nın gözde takımlarından biri, e, daha bundan on gün önce final oynayan bir takımdı e, Şampiyonlar Ligi'nde ve e, bunu dikkate aldığımız zaman kim olsa Borussia Dortmund'u tercih eder gibi gözüküyor. Nuri Şahin faktörü de çok önemli tabii ki. Aynı zamanda Türkiye'den tanıyor, tanışıyorlar birbirleriyle. E, bu da çok önemli bir etken ama daha önemli, çok daha kritik bir etken Fenerbahçe'de bu sene Mourinho'nun olması. Yani ben Ferdi Kadıoğlu'nun yerinde olsam, e, Mourinho olmasaydı, yani herhangi bir başka teknik adam olsaydı tereddütsüz Borussia Dortmund'un teklifine üç aşağı beş yukarı bakmaz ve e, rotamı direkt Bundesliga'ya çevirirdim. Ama şimdi Mourinho var. Mourinho e, çok önemli bir e, unsur, Fenerbahçe'de kalmasını istemesine neden olacak çok önemli bir unsur. Çünkü e, zaten aşağı yukarı aynı parayı almış olacak. Vergileri de e, çıktığımız zaman öyle bakalım olaya. E, bir Mourinho ile bir yıl daha geçirecek. Hem çok sevdiği İstanbul'da yaşayacak, hem kız arkadaşıyla burada çok mutlu. E, Türkçeyi öğrenmenin heyecanını yaşıyor. Milli takımla e, burada daha içli dışlı. Milli takım teknik direktörüne de çok yakın burada. E, Fenerbahçe camiasını çok seviyor. Fenerbahçe taraftarları Ferdi Kadıoğlu'na e, hayran. Bir maça gittiğim zaman en fazla Ferdi Kadıoğlu forması görüyorum insanların sırtında. Çok önemli bir şey bu tabii ki bir futbolcu için. E, tezahüratlarla, tempolarla Ferdi'yi ne kadar çok sevdiğini Fenerbahçe taraftarı her fırsatta dile getiriyor. E, daha önceki yıllarda ben böyle bir haber yapmıştım. E, Babasının, Ferdi Kadıoğlu'nun babasının e, Fenerbahçe'yi şampiyon yapmadan Ferdi'nin Fenerbahçe'den ayrılmayacağını söylemişti. Ve nitekim de bu aynen böyle gerçekleşti ama maalesef ki <laughs> Fenerbahçe o süre içinde şampiyon olamadı. Bence o düşünce halen devam ediyor. Çünkü Ferdi İstanbul'da gerçekten çok mutlu. Kız arkadaşıyla birlikte çok güzel günler geçiriyor. O da moda ile ilgili e, bir takım çalışmalarını burada yürütüyor. İstanbul'da çok güzel ve eğlenceli bir hayat yaşıyorlar. Fenerbahçe camiasını çok seviyor. Bağdat Caddesi'nde zaman geçirmeyi çok seviyor. E, Sultanahmet'i geziyor ve birçok yerde e, çok büyük sevgi gösterisi görüyor. Diğer takım taraftarları da seviyor Ferdi'yi. Çünkü bazı oyuncular böyledir. Yani Galatasaraylısı da, Fenerbahçelisi de, Beşiktaşlısı da, Trabzonsporlusu da çok sever. İşte Ferdi de onlardan biri. Nasıl ki Galatasaray'da mesela hemen aklıma e, ilk aklıma gelen Ergün Pembe geliyor mesela. Bütün taraftarlar onu e, çok severdi. Onun gibi bazı oyuncular bütün takımlara mal olurlar gerçekten. Ferdi de öyle bir isim. O yüzden Türkiye'de çok mutlu günler geçiriyor. Türkçeyi de öğreniyor. Aslında Türkçeyi çok iyi konuştuğunu biliyoruz ama ben çok sağlam birisinden bu bilgiyi aldım. Yani canlı yayınlarda eğer Türkçe konuşursam, bir hata yaparsam insanlar belki bana gülebilir veya eleştirebilir kaygısını taşıyor. Çünkü ben Türk'üm diyor. Yani bir yabancı oyuncu yeni öğrendiği Türkçesiyle palas pandras girip bir şeyler söylüyor. Merhaba, ben geldim filan diye. Ama bu bize sempatik geliyor. Ama bir Türk futbolcusu böyle bir konuşmada Türkçe hata yaparsa bu hoş görülmez şeklinde düşündüğü için Ferdi temkinli, tedbirli ve kendi özgüvenini henüz sağlayamamış durumda ve sürekli İngilizce konuşuyor. Ee, yok Türkçeyi bilmesine rağmen bu özgüvenini kazanmadan belli ki Türkçe konuşmayacak e, mikrofonlara. Ee, önümüzdeki yılda kalırsa e, Türkiye'de ben Ferdi'nin daha da gelişeceğini, Mourinho'yla çok daha e, önemli şeyler öğreneceğini, futbolunda değer katacağına e, düşünüyorum. Ama bu sene de tabii ki Borussia Dortmund veya o çıtada, o e, seviyede takımlardan biri otuz otuz beş milyon euroları gözden çıkartırsa bu Fenerbahçe yönetimini de Ferdi Kadıoğlu'nun da aklını çelebilir. O yüzden e, bence Fenerbahçe'ye daha yakın görsem de e, tamamen e, kesinlikle Fenerbahçe'de kalacak e, deme, demek e, aklıma yatmıyor açıkçası. Çünkü transferde para çok önemli. Hem kulüp için hem oyuncu için. E, yani bu rakamlar bu yaşlarda kolay kolay elde edilmiyor. İşte bir kere iki kere oluyor futbolcuların başına geliyor. Bir sakatlıkla her şeyi uçup gidebiliyor. O yüzden e, bunları göz önüne alması gerekiyor futbolcuların. Şimdi Batshuayi de Galatasaray kartını oynadı. Ben önce menajer e, oyunu diye düşünüyordum ama e, gördüğüm kadarıyla arada iki milyon euro gibi çok önemli bir fark var. Yani bugün arkadaşlar iki milyon euroyu kime e, verseniz o e, transfere sıcak bakar. O nedenle Ben Batshuayi'nin Galatasaray'a doğru e, yönelmesini e, maddi açıdan bakıyorum. Neticede profesyonel, yani bu Belçikalı e, Fenerbahçe ile veya Galatasaray'la veya Beşiktaş'la bir alakası yok. Neticede buraya bizim nasıl gurbetçi işçilerimiz e, Avrupa'ya çalışmaya gidiyorlar. E, aidiyetleri yine Türkiye'ye yönelik, kendi memleketlerine yönelik hatta e, oraya yatırım yapıyorlar. Aynı şekilde Batshuayi'yi de böyle gele, görebiliriz. O da bir futbol işçisi. Neticede buraya para kazanmaya geliyor ve iki milyon euro gibi bir fark çok önemli bir fark. Bence Fenerbahçe için Batshuayi'nin ayrılması bir kayıp olur mu? Bilemiyorum. Zaten yedek oyuncu. Fenerbahçe oraya zaten bir e, golcü alacaktı. Oraya bir e, nokta santrofor almayı düşünüyordu. Burada biraz çekingen davranmasının nedeni e, Edin Dzeko ile yaşanan belirsizlik. Çünkü e, doksan dakika yararlanamadı bu sene Edin Dzeko'dan ve çok maçta da e, yaşı itibariyle ve yorgunluğu itibariyle geride kaldı. Anladığım kadarıyla Mourinho'nun kafasında bir santrofor tipi var ve hatta belki de santrofor ismi var. O nedenle de e, dönüşümlü oynayacaklar Edin Dzeko ile diye düşünüyorum o santroforun. Batshuayi kartında Fenerbahçe'nin çekimser davranmasının ana nedeni bu. Yoksa e, kendi hakkını kullanır ve e, çok kolaylıkla Batshuayi'yi kulüpte tutabilirdi. Çünkü e, böyle bir hakkı vardı ama o artı biri kullanmadı Fenerbahçe. E, Galatasaray girdi devreye diye hemen üç milyona çıkarttı ama e, e, tabii aradaki iki milyon euroluk bir fark da gerçekten çok önemli ve futbolcunun aklını çelen <laughs> cinste. E, umuyorum Fenerbahçe taraftarı kendisi için bu kadar güzel goller atan ve başarıyla oynamış bir e, santrofora e, kötü düşünmez. Güzel bir ayrılık olur. Ben e, Galatasaray'da da çok başarılı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama tabii bu futboldur. Beşiktaş'tan Fenerbahçe'ye gelirken de ben çok başarılı olabileceğini düşünmüyordum Batshuayi'nin ama bizi yanılttı. Fenerbahçe'nin oyun yapısına çok uyumluydu. Bakalım Galatasaray'da nasıl bir e, oyun sergileyecek? Bu da çok merak konusu. E, netice itibariyle işin özetine gelecek olursak ben Ferdi'nin özellikle Fenerbahçe'de kalacağını düşünüyorum. Ama tabii otuz otuz beş milyon euro bantlarına çıkılırsa Avrupa'dan gelecek önemli e, kulüplerden gelecek, bu Borussia Dortmund gibi e, o ayarda bir kulüpten gelecek teklife de Fenerbahçe yönetiminin kolay kolay hayır diyemeyeceğini düşünüyorum. E, Batshuayi konusuna gelirsek de e, bugün yarın Galatasaray'a imza atılması bekleniyor zaten. E, o nedenle de e, Fenerbahçe kendi rotasını kendisi çizecek. Yepyeni bir santraforla e, Mourinho'nun e, arzu ettiği, oyun yapısında arzu ettiği bir santraforla yola devam edecek. Zaten Mourinho Batshuayi'yi illa isteseydi Fenerbahçe kesenin ağzını açardı ve e, hakkını da kullanarak Batshuayi'yi çok rahatlıkla kulüp takımda tutardı. O yüzden üzülmeye, kaygılanmaya hiç gerek yok. Ee, çok yaklaştı. Ee, Mourinho sahaya indi. Futbolcularla birlikte sağlık kontrollerinden geçiyor. yirmi dördünden itibaren de altı günlük bir topuk yaylası kampı var. Orada e, hangi oyuncunun kalacağı, hangi oyuncunun gideceği konusunda bir fikir sahibi olacak Mourinho. E, gençleri de görecek orada. O yüzden bence E, bu çok önemli bir kamp. Onun ardından da Graz kampı daha da önemli olacak. Çünkü milli oyuncular bir kampın bir bölümünden sonra gelmiş olacaklar. Orada hazırlık maçları oynanacak. E, bunun yanı sıra e, gidecekler, gelip kalacaklar. Yeni transferler kadroya katılacaklar ve o yüzden de e, o zaman Fenerbahçe hakkında çok daha sağlıklı ve önemli şeyleri konuşuyor hale geleceğiz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.